Manisa Valiliği ve Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce Devlet Övünç Madalyası tevcih töreni düzenlendi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi Lale Salonu'nda düzenlenen törene Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık, birinci Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sebahattin Kalkan, Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, Şehzadeler Belediyesi Başkanı Ömer Faruk Çelik, şehit yakınları ve gaziler katıldı. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz törende konuşma yaptı.
Ülkemizi savunacaksak her şeyden önce ve koruyacaksak şehitlerimizin ve gazilerimizin o sahada gösterdiği cesareti her alanda göstererek kesinlikle ve kesinlikle e, terör örgütleri ve onların e, lehine çalışanlara bu toprakta o örgüt adına faaliyet yapma şanslarının olmadığını millet olarak göstermek zorundayız. Bu iradeyi her zaman e, ortaya koymak durumundayız. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize de sağlık, sıhhat ve uzun ömürler diliyorum. Şehit annelerimize de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oluruyla Manisa Valisi Yaşar Karadeniz tarafından yirmi beş Mart iki bin yirmi tarihinde Pençe üç Harekatı kapsamında havan saldırısı sonucu şehit olan piyade uzman onbaşı Onur Karakaya adına babası İbrahim Karakaya, on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde Irak'ta icra edilen Barazgir bir operasyonunda teröristler tarafından önceden yerleştirilen muhtemel mayın E Y P'nin infilak etmesi sonucu şehit olan Deniz Piyade Uzman Çavuş Muhammed Fatih Durhan adına babası Halil Durhan'a ve on beş Şubat iki bin on sekiz tarihinde Suriye'de gerçekleştirilen Zeytin Dalı Harekatı'nda mayına basarak gazi olan Yunus Emre Işık'a Devlet Övünç Madalyası ve beratları takdim edildi. Madalya ve beratların verilmesinin ardından şehit yakınları, gaziler ve protokol üyeleri toplu fotoğraf çektirdi.